Kaçırdığınız şeylere üzülmeyin. Bir şey gitti, mal gitti. Efendim, sevdiğim şey gitti. Üzülme. Niye? O zaten yazılmıştı. Anladın mı? Yani men amele kader fe emine bil keder. Kadere iman eden kederden emin olur. Ne demek? Yani bu zaten yazılmıştı. Ne yapalım? Gitti. Evet, Allah'ımıza hamdolsun. Mevla'dan böyle takdir etmiş demek lazım. Kaçan bir şeye üzülme. Ama insan tabii ki illaki üzülür. Kalbine bir şey gelir insanın. Çocuğuna bir şey olur. Efendim, sevdiğine bir şey olur. Efendime söyleyeyim. Hastalığı git, efendim hastalık ona yapışır. Adam gözü gitti şimdi mesela. Ne yapacak? Ama isyan etmesinde bir anlamı yok ki. Zaten yazılmıştı. Bu zaten gidecekti. Sabret, mükafatını Mevla'dan al. Şimdi bu sefer efendim mal gidiyor. Sen şimdi üzülüyorsun. Lan şöyle olsaydı, kapıya köpek alsaydık, alarm yaptırsaydık, efendim tedbirimizi alsaydık, şöyle yapsaydık, böyle yapsaydık, bu sefer ciğer gidiyor. Böbreğin gidiyor, dalağın gidiyor. Yani mal gitti, böyle hayıflana hayıflana bu sefer içerisi de gidiyor. Ama desen ki ne yapalım? Giden gitti. En azından içeriği kurtarırsın. Sağlığını kurtarırsın. Diğer türlü ikisi de gidiyor. Zaten giden gitti. Daha üzülmenin bir anlamı var. Yani dile getirme mevzusu. Adam duruyor duruyor mesela, ulan şu işten şu kadar zarar ettik. Duruyor duruyor ya şu kadar zarar ettik. Ya tamam işte edeceğin yazılmıştı, ettin. Daha karıştırma. Daha onu dillendirme. Peki. وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. Size verilen bir şeye de sevinmeyin. Allah. Evladın oldu. Bir yerden bir para geldi, mal geldi, miras geldi, bir şey geldi. İnsan bir sevinir. Ama fazla sevinmek şımarıklığa girer. O zaman Karun'a dönersin Allah muhafaza. Karun فَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ مَا اِنَّ مَفَاتِحَهُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ. Allah ona bir mal verdi. Celle Celaluhu. Nasıl mal biliyor musun? Onun hazinesinin anahtarlarını kuvvetli develer, cılız deve değil, kuvvetli deve kervanı efendim taşımakta güçlük çekiyordu.
Hazinelerin anahtarları, içi hep altın dolu. Yani efendim oda içi altın dolu, onun anahtarlarını develer taşıyor. Anahtarların boyu şu efendim parmağı kadar. Hani öyle büyük büyük anahtarlar değil. Ha bu kadar. Bir deveye kaç anahtar sığar hesap edin. 70'e yakın deve, cılız değil. Kuvvetli deve, Mevla'nın tabiriyle kuvvetli 70'e yakın deve efendim cemaati onun hazinesinin anahtarlarını taşımaktan aciz geliyor diyor ya. Böyle bir mal verdi. Kavmi ne dedi? İz kâle lehu kavmu lâ tefrah. Ey Karun! Ferahlanma, sevinme. Sevinmenin efendim fazlası şımarıklığa girer, o buraya girer. Şımarma dedi kavmi. İnna Allah lâ yuhibbul ferihin. Allah şımaranları sevmez. Adam şimdi o kadar malı olunca şımarmaya başladı, biliyor musun? Şımarma. İnna Allah lâ yuhibbul ferihin. Allah efendim şımarıkları sevmez. Vebtagî fîmâ âtâkallâhu dârel âhirete. Allah sana bir imkan verdiyse, bir efendim ilim verdiyse, bir imkan verdiyse, genişlik verdiyse bunu ahiret yurdunu kazanmaya bak. Ve lâ tense nasîbeke mine dünya. Dünyadan da nasibini unutma. Çoluk çocuğun var, ailen var, efendim geçimin var, onu da unutma. Ama fazla malın var diye de şımarma. Çünkü bu dünyadan ahirete bir kefenle gideceğim, onu da unutma. Ahsin kemâ ahsenallahu ileyk. Allah sana iyilik ettiği gibi sen de insanlara iyilik et. Sana Allah iyilik etti. Bu kadar mal verdi, mülk verdi. E sen de insanlara iyilik et. Evlenecek olanlar evlendi. İlim talebelerini gözet. Bu kadar imkan verdi sana. Yap bunları. Böyle vaaz ettiler. Ahsin kemâ ahsenallahu ileyk. Ve lâ tebğil fesâde fil ard. Yeryüzünde fesat çıkartma. İnnallâhe lâ yuhibbul müfsidin. Allah müfsitleri sevmez. Fesat çıkaranları, bozgunluk yapanları sevmez. Bu kadar kavmi vaaz etti. Karun ne dedi? Kâle innemâ utîtû alâ ilmin indî. Benim bu kadar malım varsa siz mi verdiniz dedi. Bak demiyor ki Allah verdi. Benim bu kadar malım varsa siz mi verdiniz dedi. Benim ilmim var dedi. Kimya ilmini biliyordu. Kimya, simya. Yani toprağı altına çeviriyordu. Toprağı altına çevirme ilmi. Hoca efendi o ilim nerede ya, biz de yapalım. Şimdi yok o. Şimdiki topraklar mopraklar değişti. Toprak da bozuldu. Önceden vardı. Bu adam toprağı altına çeviriyor. Kalp ilmi sanatı deniyor buna. Bir şeyin aslını efendim başka bir şeye çevirmek. Toprağı altına kadar o hazineleri nasıl yapacak diğer türlü?
Evelem ya'lem ennallâhe kad ehleke min qablihi minel kurûni men huve eşeddu minhu kuvveten ve ekseru cema'a. Mevla buyuruyor, Karun bilmiyor mu ki ben ondan önce geçen Ad kavmini, Semud kavmini, Firavun'u helak etmedim mi? Halbuki onlar ondan daha kuvvetlilerdi. Semud kavmi minare gibi adamlardı. Minare onun yanında küçük kalır. Öyle insanlardı. Yarıdan aşağı toprağa gömüldüler. Kasırga gelecek aman bize bir şey olmasın. Dev gibi adam diyoruz ya. Yani hakikaten minareden büyük adamlar ha. Yani kinaye değil. Efendim yarıya kadar, göbeklerine kadar gömüldüler. Birbirlerinden de tuttular. Hani rüzgar bize bir şey yapamaz. Mevla bir kasırga gönderdi. Hepsini efendim toprağın dibinden söktü, havaya kaldırdı. Hepsini havada birbirine vurdu. Kütük gibi hepsini yere serdi. Onlardan daha cılız diyor bu Karun. Onlar daha kuvvetlilerdi. Cemaat olarak daha kalabalıklardı. Onları helak ettiğim gibi onu da helak edeceğim. Kendin yaptın he? Kendin kazandın he? Ben yaptım dedi. فَخَرَجَ عَلَى قَوْمِي ف۪ي زِينَتِ. Zinetlerinin içinde efendim çıktığı zaman zinetleriyle beraber kavminin arasına bir çıktı. Bütün elbiseleri böyle altından efendim. Adamın her şeyi altın ya. قَالَ الَّذ۪ينَ يُرِيدُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. Dünya hayatını umanlar, dünyayı sevenler. Ya leytelena mislemâ utiye Karun. Ah şu Karun'a verilen nimetler bize de verilse dediler. Görüyor musun dünyacıları? Bir zengin gördüm. Ah şuna verilen bana verilse. Ah şunun arabasından bana da verilse. Ya Allah sana Fatiha'yı verdi. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَسَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Size 7 ayet olan Fatiha verildi. Her namazda okuyorsunuz bak. Büyük olan Kur'an'ı verdim. لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ اِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ. Onların mallarına da mülklerine de gözlerinizi yan uzatıp bakmayın diyor Allah. Fatiha'nın 7 Kur'an'dan ağır bir Fatiha. Her bir ayeti bir hatim sevabı. Oku Fatiha'nı. Amener Resulü verildi bize. Amener Resulü arşın altındaki hazineden indi. Bir gecede Amener Resulü okuyan yeter ona buyuruldu sallallahu aleyhi ve sellem. Maddi manevi bütün dertlerimize yeter. Sen ne diyorsun? Yarına yiyecek ekmeğim yok. Amener Resulü'ün var ya. Fatiha'nın var ya. Oku. İhlas ile oku. Allah'ım ihlas üzere okumayı, amel etmeyi bizlere nasip eyle ya. Bak dünyayı tercih edenler, dünya hayatının adamları ne dediler? Ya leytelena, ah ne olaydı be. Mislema utiye Karun. Şu Karun'a verilenlerden bize de verilseydi. İnnehu lezû hazzun azîm. İnnehu lezû hazzin azîm. Bu Karun dünyadan ne büyük bir pay aldı.
Yani o ilmiyle beraber, o hazineleriyle beraber ne büyük faziletlere erişti. Dünyacılar böyle söylediler. فَقَالَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْعِلْمِ kendisine ilim verilenler, ahireti tercih edenler, veylekum, size yazıklar olsun dediler. O dünya, ya şu Karun'a verilenden bize de verilseydi diyenlere ilim erbabı, kitap ehliler, efendim salih amelle meşgul olanlar yazıklar olsun size dediler. Sevabullahi hayrun limen amene ve amile saliha. Allah'a sevap ulaştırmak, iman etmek, salih amel işlemek bundan daha hayırlıdır. Ve lâ yulakkâhâ illâ sâbirûn. Ancak bu makama sabredenler erişebilir. Ancak sabırlı kimseler bu sözü söyleyebilir. Sen bir gördüğün zaman bir ağayı paşayı efendim demen lazım ki tamam buna bu verilmişse bize de bu verilmiş. Kur'an verilmiş, Fatiha verilmiş, Amener Resul verilmiş. O adam bir de bunlardan haberi yoksa özenilir mi şimdi onun malına mülküne? Neyine özeneceğim ya? Adam ayetten haberi yok, hadisten haberi yok. Varacağı yer ateş diyor. Karun şimdi. فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. Kendisini de mağazalarında yerin dibine batırdım Allah buyuruyor. Hala batmakta, kıyamete kadar batacak ya. Neme lazım böyle mal? Beni Allah'tan uzaklaştıracak, cemaatten ayıracak malı ne yapayım ben ya? Salebe'ye dönersin. Salebe ne yaptı?
Zekat vermek.
Adam namazı kıldı, Hamametül Mescid lakabı. Mescit güvercini, mescit kuşu. Hiç mescitten çıkmaz. Efendimiz Aleyhisselam bir gördü ki selam veriyor gidiyor, selam veriyor gidiyor. Efendimiz Aleyhisselam dedi sen niye münafıkların alametini yapıyorsun ey Salebe? Münafıklar öyle hızlı çıkar camiden dedi, tesbihata kalmadan. Dedi ki ey Allah'ın Resulü bir elbisem var dedi, hanım evde çıplak. Ben gideceğim eve, elbisemi vereceğim, hanım giyecek, o namazını kılacak. Onun için acele ediyorum dedi. Sahabenin durumunu görüyor musun? Dedi ki ey Allah'ın Resulü, Udullah yerzukuni mâlen. Dua et Allah'a bana mal versin. Efendimiz ey Salebe, az malın şükrünü ifa ediyorsan çok mal olup da şükredememendense daha hayırlıdır. İsteme dedi. Ey Allah'ın Resulü, dua et zengin olayım. Mal Allah bana versin. Ey Salebe, beni niye örnek almıyorsun? Bak Allah Celle Celaluhu dağların amiri melek geldi. Dedi ki bütün dağlar altın olacak. Senin arkanda efendim senin bütçen gibi geçecek. İstediğin yerde bozduracaksın. Dağlar kendini arz etti ya. Dağlar, dağlar. Koca dağlar altın olacak. Hangi adamın bütçesi öyle yanında geziyor? Efendim istediği yerde bozduracak, harcayacak. Ben istemedim diyor bak. Bir gün açım, bir gün tokum. İstemedim. Sen beni örnek al.
Yok ey Allah'ın Resulü, istiyorum. Efendimiz Aleyhisselam kaldırdı ellerini. Allahümme merzuku malen. Ya Rabbi buna mal ver dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua eder de tutmaz mı? Bir koyun aldı. Koyun koyun. O mübarek koyun nasıl yürüyor biliyor musun? Kurt gibi. Biraz zaman geçti, sürüler arttı. Salebe efendim cemaate gelememeye başladı. Efendim sürüler arttı. Medine'nin dağları almaz oldu. Salebe Medine'den iyice uzaklaşmaya başladı. Farz namazlara gelemiyordu, cumalara da gelememeye başladı. Salebe'nin hali ne oldu? O zaman ayet geldi. Kul min envâlihim sadakaten. Habibim onların mallarından zekat al. Ayeti gelince Efendimiz Aleyhisselam zekat tahsildarlarına yazdı. Koyundan şu kadar, deveden şu kadar, inekten şu kadar. Efendim Salebe'ye de uğrayın dedi. Efendim gittiler. Selamun aleyküm, aleykümselam. Allah'ın Resulü bizi gönderdi. Zekat emri geldi. Zekat almaya geldi. Çıkarın bakayım bir makbuzunuzu dedi. Bir çıkardı baktı hani peygamberden mi geliyor? Sallallahu aleyhi ve sellem. Baktı. Dedi bu resmen haraç dedi ya. Salebe zekata haraç dediği için kafir oldu. Dedi ki siz dedi, biz dedi şimdi o zekat memurları ilerideki bir efendim Müslümana gidiyoruz. Onlardan efendim tahsil yaptıktan sonra zekatlarını geri dönerken sana uğrayacağız. Tamam dedi, siz bir gidin bakalım. O diğer mübareğe gitti. Ondan ta yollarda karşıladılar memurları. Zekatlarını verdiler, bir de fazladan verdiler. Dediler ki senin zekatın bu kadar değil, bu kadar. Dedi yakınlık olsun, Mevla'ya yakınlığımız artsın, fazladan olsun diye. Geri dönerken Salebe'ye uğradı. Salebe dedi ki şu makbuzu bir daha bir çıkarın bakayım. Allah Allah. Ve zekatını veremedi Salebe. Şimdi 40 bin lirada, 50 bin lirada, 100 bin lirada, 100 bin lirada 2,5'tan 2,5 milyar vermek kolay. Öyle adam var 100 trilyonu var, zekatı 2,5 trilyon. Öyle adam var 2,5 katır trilyon. Ona vermek zor geliyor. Yoksa 40 lirada 1 lira kolay. Salebe'nin sürüleri Medine'nin dışına taşmış. Ne kadar düştüyse artık veremedi. O zekat memurları içeri girerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ah Salebe, daha onlar hiçbir şey demeden Salebe'ye yazık oldu dedi. O zaman ayetler geldi. Ve minhum men ahadallah. Halbuki bu Salebe ne diyordu biliyor musun? Allah bana mal verirse ben de İslam'a harcayacağım. Ve minhum men ahadallah. Onlardan bazıları vardı ki Allah'a söz vermişlerdi.
Min fadlihi. Fazlından bize verirse, bize bir zenginlik, bir imkan verirse biz söz veriyoruz, efendim Allah'ın dinini harcayacağız. Ve minhum men ahadallah leyn atânâ min fadlihi. Bize fazlından verirse felemmâ bakilû bihi ve tevellev ve hum mu'ridûn. Ne zaman ki Allah onlara mal verdi, onlar yüz çevirdi. Cimrilik etti Allah buyuruyor. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللّٰهُ مَا وَعَدَهُ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Onlar ki böyle cimrilik yaptılar Allah buyuruyor. Allah da onların kalbine bir münafıklık soktu. Bak bunun hakkındaydı bu halde. Onun kalbine bir münafıklık soktu ki artık o bana kavuşacağı güne kadar o kalbinden o münafıklık gitmez. Çünkü onlar Allah'a verdikleri sözü yerine getirmediler ve yalan konuştular. İşte münafıklığın alameti üçtür. Bak üçü de burada geçiyor. İzâ haddese kezibe, konuştukları zaman yalan söylerler. Zenginlik verirse lenessaddekanne, ayetin gerisi. Lenessaddekanne leyn ateyna min fadlihi lenessaddekanne ve lenekûnenne mine's-sâlihin. Elbette çok tasadduk edenlerden, çok zekat verenlerden, sadaka verenlerden olacağız. Ve biz salihlerden olacağız dediler. Ne zaman ki onlara bir mal verildi, cimrilik ettiler. İşte Salebe. Onlar yalan konuşurlar. Yalan konuşurlar. İzâ haddese kezibe. Konuştuğu zaman yalan konuşur. Allah'a söz verdi, yerini getirmedi. Ve izâ vaade ahlebe. Vaat eder, vaadinden döner. İşte cimrilik etti, vaadinden döndü. Onun için Allah bu alametlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Ne oldu şimdi Salebe dünyanın olsa ahireti perişan oldu. Ne yapacaksın öyle malı? Az malın olsun, şükret, tamam. Allah sana dünyada fakir ettiyse ahirette zenginden 500 sene önce cennete gireceksin ya. 500 sene. O zaman o zenginler diyecek ya Rabbel Alemin, dünyada fakir fukara olsaydık, çöpten ekmek toplasaydık da bu mahşerde beklemeseydik. O da hangi zenginden? Zekatını veren, sadakasını veren, zaten zekatı sadakayı veremeyen 500 sene değil 1 milyon sene de beklese yine o yanacak. Sen hangi zenginden 500 sene önce gireceksin biliyor musun? Zekatını veren, sadakasını veren, fitresini veren, Allah yolunda gayret eden. Ama adam zengin. Sen fakirsin. Bundan 500 sene önce cennete gireceksin ya. Sabret. Hangi fakirden ama? O da var. Nankörlük eden fakirden değil, sabreden fakirden. Allah'ım her hal üzere bize sabretmeyi nasip eylesin. Adam zengin birisi ne dedi? Çocukları dedi ki bu gece babamın ilk gecesi.
Onunla beraber kabre girene servetinin yarısını vereceğiz dediler. İlk gece babamız yalnız kalmış. Kendileri giremiyor. Bir tane hamal. Hamal taşıyıcı. Kadına da hamile diyorsun. Çocuk taşıyor ya, hamile. Arapçadan geliyor. Taşıyıcı demek. Efendim, bu hamal işte yük taşıyor. İpi var, sepeti var. Evet, yük taşıyan birisi. Demiş ki ya zaten canımız çıkıyor demiş. En iyisi demiş. Gireyim bir gece kalayım da demiş. Bundan sonraki hayatım rahat olsun demiş ya. Bilmiyorum, bize de öyle bir şey derse acaba? Kalırız belki de, ne olacak canım ya, bir gün yatacağız orada. Ha evde yatmışsın, orada yatmışsın. Serveti de ne kadar artık. Dedi ki ben kalırım dedi. Adamı gece babasıyla beraber koydular mezara. Yani aşağıda ne oluyor ne bitiyor söyleyecek. Babamız yalnız hissine kapılmasın. Sorgu suale artık yardımcı olsun mantığıyla mı koydular? Ne yaptılar? Melekler geldi. Dediler bu zaten ölmüş. Kaçacak hali yok. Biz dediler şu diri olandan bir hesaba başlayalım. Allah Allah ya. Adam da korktu şimdi biliyor musun? Sen dediler bu ipi nereden aldın? İpi var ya. İpi var, bir de sepeti var. Bu sepet nereden geldi? Evet. Sabaha kadar o iple sepetin hesabını verememiş. Sabah olunca çocuklar geldi işte kabri açtılar. Ne oldu ne bitti babam nasıl cevap verebildim falan filan derken işte ya demiş ben sabaha kadar bir ipin hesabını veremedim. Malın yarısını mülkünü de istemiyorum. Artık ona da ne yaparlar onu da bilmiyorum demiş. Bir ipin hesabını veremedi adam. Sen de mal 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 diye şey yapıyorsun. Bir evin olsun. Allah cümlemize bir başımızı sokacak ev nasip eylesin. Bu zamanda hakikaten ev çok zaruret oldu. Bir evin olur. Bir bineğin olur. Geri kalan da işte böyle İslam'ın yücelmesi için imkanlarda kullanılırsa o zaman hesap kolay olur. Sen hep stok, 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 stok. 10 tane ev var, bir tanesini Kur'an kursuna vermez. 10 tane ev var. Ya birinden de kira alma, ver bunu işte burada bir şey yapsınlar, çoluk çocuk okusun ya. Yok. Onun için ne yapacaksın? Gelene Karun gibi şımarmayacaksın. Salebe gibi olmayacaksın. Gidene de efendim ikide bir dile getirip üzülmeyeceksin. Allah'ım bu farzı yerine getirmeyi nasip eylesin. Amin.